Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, ben Firuze Yorumcu, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel ailem, sizlere keyifli bir hafta diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Hacetleriniz, niyetleriniz tez vakitte çok şükür oldu dediğiniz gözyaşlarınız, sevinçleriniz olsun sevgili güzel ailem. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz tüm sorulara yönelik sizleri aydınlatmış olacağıma dair duru görü enerjimle söz veriyorum. Evet sevgili güzel arkadaşlar, videoya, kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Burada bir emek sarf ediliyor, alma verme dengesini sağlamak adına. Eril ve dişil arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım, kendinize uyarlayarak baz alın. Size uymuyor ise de lütfen hikayeyi evrene gönderin. Güzel enerjiler, bol şanslar diliyorum ve sizleri çok seviyorum. Kanalıma yeni katılanlara da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diliyorum. Tamamen duru görü enerjim ve telvelerin çizgisinde sizlere gördüklerimi aktaracağım. Dileğinizi tutun. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Buyurun sevgili güzel arkadaşlar. Evet, şu an elin kolun bağlanmış. Böyle bir düşünce içerisindesin. Herkes anlayış bekliyor. Herkes senden bir şeyler fazlasıyla beklenti içerisine girdiğini görüyorum. Sağa dönüyorsun beklenti, sola dönüyorsun beklenti. Kimse sana sormuyor ne istiyorsun? Herkes senden bir şeyler beklemiş ve sürekli de beklemeye devam ediyor. Çok fazla enerji vampirleri var çevrende. Ve seni de bir e, çıkmaza sokmuşlar. Biri de seni anlıyorum, zor zamanlardan, zor günlerden geçiyorsun diye yanında kimse olmamış. Çünkü burada sende bir hırçınlık görüyorum. Herkes senden bir şey beklerken, herkes senden bir şey isterken senin burada büyük ihtimal ya düzenin dağılıyor ya burada feryat figansın, çığlıkların var. Sesin o kadar e, derin yükseliyor ki artık bağırmak ve artık yakıp yıkmak ve çekip gitmek istiyorsun. Ve o kadar çok istediklerin var ki şu anki durumdan hiç memnun değilsin. Olaylar senin dengeni gerçekten bozmuş ve insanların istekleri ve arzuları en yakınının bile senin üzerinde, omuzlarında yük yaptığını görüyorum. Büyük ihtimal bu bir aile düzeni bozuluyor ya da burada ciddi bir şekilde sınandığın birçok noktalar var ama benim hissettiğim, yani burada bir mahkeme yoluna kadar da girilmiş. Bu bir e, çocuklarla ilgilidir. Burada bir para mahkemesidir, bilemiyorum. Çünkü bir düzen, eşyalar toparlanmış, böyle yıkık dökük, böyle bacanızda tütmüyor. Şimdi burada bazı harfler de belirlenmiş. Bir Ç, bir de S, bir de U harfi ama Z harfi de belirlenmiş isminizde ve soy isminizde olabilir. Artık bağırmak, artık yakıp yıkmak, çekip gitmek istiyorsun. Kimse senin destekçin değil, herkes bir enerji vampiri. Pekala, bu durum ne olur dersen ve bu durumda bir toparlanma görüyorum. Çünkü sen büyük bir sınava tabi tutulmuşsun sevgili arkadaşım. Bak görüyorsun, direkt atın çıkmış. Bak atın şahlanmış. Bu muradın. Ben fincanı açmadan tuttuğun niyetin ve dileğinle ilgili atın şahlanmış, muradın gerçekleşecek. Bak görüyor musun, yanında da kocaman bir beş rakamı. beş gün, beş hafta, beş aya kadar bu bir boşanmaysa ve dağılan bir aile ise veya da bir işse, bu konu her neyse beşli vakitler içerisinde toparlanacağını duru görü enerjimle çok yoğun hissediyorum. Niyetiniz niyetimdir, niyetim de niyetinizdir. Lütfen bugünün enerjisini kabul edin. Evet, burada e, parayla ilgili bir mahkeme varsa, eğer bir çocuklarla ilgili bir mahkeme varsa, nafakaysa bu mahkemenin sonu ne olacak? Yine bu verdiğim beşli vakitler içerisinde muradın, dileğin, hacetin yerine gelecek olduğunu net görüyorum sevgili arkadaşım. Kendi içinizde çözeceksiniz. Yani bu durum neyse kendi içinizde çözeceksiniz ve haklar da iade edilecek. Bunu net söylüyorum. Haklar iade edilecek. Buradaki at bize her şeyi söylüyor net bir şekilde. Kariyerinizle ilgili yükselmek için niyet ettiyseniz, eğer iş bulmak için niyet ettiyseniz yine atınız şahlanmış hanenize geliyor. Ve burada sevgili güzel arkadaşım bir B harfi, bir Ö harfi, bir de T harfi net yansımış. Büyük ihtimal kariyerle, büyük ihtimal işle ilgili böyle bir e, sıkışmış, böyle bir zorlanmış bir enerjidesin ama bu durumlar toparlanacak. Kariyerle ilgili yükselmeye niyet ettiysen, amacın yükselmek, iyi bir yerde olmak ise bakın biraz bu dönem sınava kendini hazırla. Nasıl bir sınav dersen, yoluna taş koymak isteyenler olacak. Bu durum sizi biraz öfkelendirebilir. Yani burada sabır etmenizi önerebilirim. Mücadele, rağbet, burada rakiplerin var. Bu kariyerde emek vermişsin ya da bir yerde çalışıyorsan yine emek vermişsin. Bir terfi alacaksın ama önüne taş koymak isteyenler, ayağını kaydırmak isteyenler olacak. Ama lütfen pes etme çünkü senin bir muradın var. O da yerine geliyor sevgili güzel arkadaşım. Bunu net hissediyorum. Eğer ki iş bulamıyorum, kapılarım kapalı, bir türlü görüşmelerim hayırlı sonuçlanmıyor, istediğim işler olmuyor, ben kendim e, gerçekten iyi bir e, noktada olmak istiyorum. Ben e, bu kadar okudum. Eğer ki istediğim bir iş olmayacaksa ben bir yer, bir mekan değiştireyim, başka bir şehirde şansımı mı arayayım diye böyle bir zihnini yokladığını da hissediyorum. Ama bulunduğum mevkiden lütfen ayrılma. Çünkü iki gün, iki hafta içerisinde çok güzel bir iş kapında bir görüşmem birinin referansıyla olacak olduğunu net görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, büyük adımlar için hayal kurmuşsun. Büyük adımlar atacaksın ve büyük oynayacaksın. Buradaki büyük oynamalar, bakın iki tane büyük hedef görüyorum. Burada bir de kurt çıkmış. Bu kurt senin çevrende. Gerçekten e, art niyetli, böyle fetbaz, boş konuşan insanlar var. Bunlar da senin iyi olmanı istemiyorlar. Bu kurda dikkat et. Bu kurda dikkat etmen gerekiyor. Çünkü bu kurdun oyunu çıkacak sonradan da. Sadece sürekli seninle e, böyle zihninle oyun oynadığını görüyorum. Sürekli senin zihninle oyun oynuyor, seni dolduruşa getiriyor. Sen tam bir şeye adım atacaksın, tam bir şeye niyet ediyorsun. Aklını karıştırıyor. Sanki bu kurdun yüzü şurada, bakar mısın? Gizlemiş kendini ama lütfen bu yakın çevrendeki insanların seni yönlendirmesine izin verme. Enerji vampiri zamanından çalıyorlar. Senin çünkü iki tane büyük hedefin var. İki tane büyük hedefin içinde büyük adımlar atacaksın. İki büyük hedef için. Birinci adım Ağustos'un yirmisi. Diğer ikinci adımsa Eylül, Ekim'e kadar tamamlamış olacaksın. Sen kendine bir hedef koymuşsun. Lütfen bu kurtlara, bu çıyanlara da fırsat ve izin verme sevgili arkadaşım. Neden diyeceksin bu falı dinleyen sevgili arkadaşım? Bu fal kim dinliyorsa ona özel olsun. Çünkü bu dönem çifte şansların olacak, yıldızın inanılmaz parlayacak. O düşen yıldızın yükselecek. Bu dönemde güzellikler, şans ve parayla da ilgili, işle de ilgili girişimlerin gayet başarılı olacağını imkansız gibi görüyorsun ve bir şeyi almak istiyorsun, bir türlü de alamıyorsun. Bir şeyi başarmak istiyorsun değil mi? Bir türlü başaramıyorsun ama başaracaksın. Başarı yolların açılmaya başlamış. Atın şahlanmış artık. At haneye geliyor. Muradın, nasibin, kısmetin geliyor. Burada biri e, dikilmiş, <clears throat> biri sizi izliyor. Bakın ama ilgisini inanılmaz derecede çekmişsin. Yani evli olup arkadaşlarım, bunu e, bekar olan arkadaşlarım kendine baz alsın. Çünkü burada e, biri sürekli sizi izlediğini ama ilgisini de inanılmaz çekmiş olduğunu görüyorum. Ama biraz gözlemlemeye almış. Bu kişi bir teklifle gelecek size. Bakın bu kişi e, kumral tenlerde, koyu kumralda değil ama kumral tenlerde. Bu kişi e, sana karşı duyguları olan, bekar olan arkadaşlarım duygusu var ama kendini gösteremiyor. Ya da siz bir başkasını gözlemlemeye aldınız, duygularınızı açamıyorsunuz ama saf ve temiz bir duygularınız Ya da karşı tarafın böyle bir duygusu ama bir şeyler için adım atılacak olduğunu görüyorum burada. Ama biraz gözlemlemeler var. Ya siz gözlemliyorsunuz ya karşı taraf gözlemliyor ama bir teklifle geliyor. Bu dönem hak ettiklerini alma zamanı, çünkü ilahi adalet döngüsü bu dönem gündemde olduğunuz konularda haberlerinizi size tez vakitte gönderiyor. Mahkemeniz varsa o hakkın olanı artık sana verilecek olduğunu müjdelemek istediğim üç tane nokta var. Biri at, diğerleri balık. Ve balıkların yanında da bir bayrak belirlenmiş. Birileri bir şekilde senin hakkını yemiş, çok büyük haksızlık yapılmış, canınızı ciddi anlamda yakmışlar. Buna e, inanın, bunu çok samimi söylüyorum. İlahi adalet döngüsü üzerinizde hakkınız olanı size teslim edilecek. Lütfen pes etmeyin. Artık yorulmuşsun, bunalmışsın ama bakar mısın? Sıkıntılar bir kenarda, gözyaşlar üzerlerine akıtılmış. Burada bazı şeyler istemediğiniz olayların içerisinde de olmuşsunuz. Laflarda, sözlerde, tartışmalar da olmuş. Üzerinizde çok ağır bir beval, bir iftira var. Ee, bu ortadan da kalkacak. Gerçekten sizler bunu duyacaksınız sevgili arkadaşım. Bu iftirayı atan bir kadın, bir kadının yanında da bir erkek çocuğunun var olduğunu görüyorum. Buradaki hak, ellerinizden alınan haklar haklıya teslim edilecek. Siz sakın davanızdan vazgeçmeyin. Çünkü burada mazlum olan sizsiniz. Yani alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Çıkıyor mu? Kesinlikle. Arkanızdaki çıyanlar, yılanların hepsi böyle kendi kazdıkları kuyuların içerisinde boğulduklarını görüyorum. Siz de duyacaksınız ama merhametlisiniz, çok iyimsersiniz. Burada kalbinizle değil, lütfen mantığınızla hareket edin bu dönem. Resmen mantık diyor, başka bir şey demiyor. Evet, hane tabağına niyet edelim. Evet, hane tabağına baktığımda sevgili güzel arkadaşlarım, <clears throat> bu dönem bazı şeyleri öğrenebilirsiniz. Biraz kafanız burada karışık. Geçmişte üzeri kapandığını zannettiğiniz ama kapanmamış bazı konular var. Hayata dair sınandığını görüyorum. Bu konu her neyse, canını sıkan konu her neyse, bununla ilgili bir bayan sana bu konuyla ilgili bir itirafta bulunacak. Eğer bir hakkın alındıysa, eğer burada sevgi ve muhabbet yönünde bir haksızlık yapıldıysa, eğer burada üzerine bir iftira ya da üzerinde kötü bir enerjiler yapıldıysa biri vicdan yapacak ve gelip sana bunu anlatacak. Yani burada yanlış karar vermene ve yanlış yönlendirmelere kadar iyi niyetli, iyi hallerdeyken bunların sana davrandıkları geçmişte kötü bir olay olmuş. Kötü bir konunuz olmuş. Çünkü bunlar yüzünden sıkıntılar yaşanmış ama bu sınandığına net bir şekilde artık kapandı gibi düşündüğün bu konu bu, bu dönem tekrardan açılıyor.
Ve sana sebep olan, senin gözyaşına sebep olan, canını acıtan ve haksız yere yargılandığın konu her neyse, bu bir mahkemedir ya da bir cezaevinde biridir ya da geçmişte büyük bir olaylar olmuştur. Ama bilmiyorum, yaşadığınız kaos geçmişle dair neyse bu problem, inan sıkıntı kısa süreç içerisinde de yüzleşmeyle, itiraflarla ve artık kesip atacaksın, bitireceksin sevgili arkadaşım. Ve burada gerçekten pişman olan iki tane yüz görüyorum. Birinde T harfi, R harfi, birinde de C ve S, bir de N harfi net yansımış. Bu dönem biraz daha dikkatli olun. Özellikle sezgilerinizi dinleyin. Zihnin çok hızlı dağılmasına izin verme. Çünkü neden biliyor musun? Zihnin çok çabuk dağılabiliyor. Ve gerçekten burada bir karar vermek istiyorsan, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan, bir hane, bir yer, bir yurt değiştirmek istiyorsan ya da gelecekle ilgili bir karar vermek istiyorsan lütfen, lütfen diyorum, bakın kaos ve problemler zaten zihninizi ve ruhunuzu oldukça kitlemişti. Ama bu dönem daha dikkatli ol, özellikle sezgilerine inan. Zihnin çok hızlı dağılıyor ve buna izin verme. Karar ya da davranış ya da adım ya da taşınma, burada konu her neyse, bakın konunuz her neyse aceleci davranmayın. Niyetiniz zaten hacetiniz, yakın zamanda hanenizi neşelendirecek bir şekilde güzel gelişme, güzel haberler, güzel adımlar, başlangıçlar olacağını da müjdeleyebilirim. bir, iki, üç tane yolcunuz geliyor uzaktan sevgili arkadaşlar. Kucaklaşma var, hasret giderilme var olduğunu da görüyorum. Burada bir yolculuk daha var. Bu insanlar geldikten sonra da siz bir yol planı yapacaksınız. Bu yol planları, bu gideceğiniz yerde neşelenme, keyiflenme, bazı böyle kendini iyi hissedecek bazı şeyler alacaksın. Ama dediğim gibi zihninle lütfen değil, şey zihninle hareket et, kalbinle değil. Bu konuda aceleci davranma. Çünkü çok hızlı dağılabiliyor ve sonra da kendin kendine çok yüklenip kızabiliyorsun. Burada bu şekilde çıkmış uyarı, tabii ki ben önerilerde bulunmak da durumundayım. Çünkü bu falı dinliyorsan lütfen bunu bir fırsat, bir şans bil. Çünkü çok yoğun bir enerji var. Kolektif enerjiye hitap ettiğim için. Çünkü bireysel olsa çok daha farklı oluyor bakımlar. Evet. Aceleci davranma. Niyetin aklındaki kişi ise üçüncü kişilerden bakın arınamadığını, yani bu bir arkadaş, bu bir sevgili olabilir, bu bir ailedir, çevresidir ya da yeni tanıdığı bir çevredir. Bakın üçüncü kişilerden arınamıyor. Bak bunun kabusları var, bunun uyku problemleri, bunun öfke problemleri var ve sorgulamalara başlamış. Bu kişi gerçekten zihin olarak kendini çok sorguluyor. Zamanında partner sana ayıramadığı vakit, sana vermediği değer ve burada gerçekten sorguladıkça gözyaşları akıttığını, biraz da duygusal bir insan, egolu, kibirli, mibirli ama duygusal da bir insan ve Senin için endişelenmeye başlamış. Çünkü aranızda bir iletişim yok, engeliniz var. Şu an haneniz ayrıdır. Şu an kesinlikle bir araya gelmemiş birkaç vadeniz var. Bu ortalama yedi sekiz vadedir ama bu partner sorguluyor. Hayatında biri mi var, birini mi alacak? Hem senin için hem de geleceği için endişelenmeye de başlamış sevgili arkadaşım. Bak partner oturuyor, burada düşünüyor. Bu insan yine de diyorum üçüncü etkenler çok zihnini karıştırıyor ama burada şapkasını önüne koymuş partner e, elinden geleni yapacak bu ilişkideki bu hanenin, eğer bir çocuk varsa arada, eğer ki evliliğe kadar gelip nikah tarihi aldıysanız, aranıza rivah girdiyse, yani soğukluk, sertlik, sert rüzgarlar estiyse, bir anda koptuysa bağlarınız, bir anda ne olduğunu anlamadıysanız zaten bunlar kötü enerjilerin, nazar enerjilerinin etkisiymiş. Ama şimdi burada partner kendini sorguluyor. Arada bir çocuk varsa özlem duyuyor. Partner elinden geleni yapmak adına, bu çok içinde sorgular var ya, bu gerçekten bu partneri yiyip bitiriyor. Ve bu partner bakın elinden geleni yapacak ve kararını da verecek. Biraz diyor zaman diyor. Burada yirmi rakamı çıkmış, yirmi gün ya da Ağustos yirmidir, Eylül yirmidir, bir bakın derim. Çünkü partnerin daha önce ayağının önünde taşlar, engeller var ama bir kısmını temizlemiş ama partner şu an ciddi bir şekilde sorgu, sual içerisinde olduğunu görüyorum. Denge istiyor, elinden geleni de yapacak. İnsan kararını vermesi gerekir değil mi? O kadar kararsız ki, o kadar bocalamaya sokmuş ki kilit çıkmış. Burada bir kilidin çıkması sevgili arkadaşlar. Kilit çıktığı zaman ama kilit kapalı çıkmış. Kilidin kapalı olmasını ben iyiye yorumlamıyorum. Çünkü burada kısmet, burada para yolunu, burada şans yolunu kapatmışlar. Sen ortalama on yıldır ya da gerçekten on gündür ya da on haftadır ya da on saattir çok kötü bir durumdaymışsın. Evliliğinde, işinde, ödemelerinde, alacaklarında, vereceklerinde ve şu an baktığımda bu kilidi açacaksın. Çünkü kilit noktası var. Bu kilidi açacaksın. O kötü enerjilerden, o kötü gözlerden, o kötü nefisli insanların oyunundan da kurtulacaksın. Partnerin evliysen, hani mahkeme var dedim ya, bir nafaka, bir boşanmaya geldiyse de durum, sen zaten idrak ettin. Bunun neden bu kadar çirkinleştiğini de anladın. Eğer ki evlilik tarihi aldıysanız, yüzükler takıldıysa da yine diyorum partner tarafından büyük bir kumpas, bir oyun olmuş. Yine nazar, yine kötü gözler, kötü nefisli insanlar. Çünkü kendi taraflarından, kendi akrabalarından birini istemişler. Bu partner de ben bilirim, benim dediğim dedik olacak deyip olayların üstüne gidip burada kitlenmiş. Bu noktayı yaşatmış sana. Şimdi bu durumlar değişiyor sevgili güzel arkadaşlar.
Yeni iş kurma ya da yeni bir e, atılım. Bakın aklınızda birçok iş var. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Burada yeni bir iş kurmak istiyorsun ama ya da yeni bir işe başlamak istiyorsun. Biraz çekimser kalmışsın. Güzel teklif de var. Ya teklif aldın ya da teklif alacaksın. Şansının etkisini bu on iki günde görmeye başlayacaksın. Daha iyisini hak ediyorum diyorsun. Kazanmak istiyorum diyorsun. Ve ilk başta da demiştim, büyük oynayacaksın parayla ilgili, hedefinle ilgili, muradınla ilgili. Bir de burada birine para vermişsin. Biriyle parayla ilgili bir hesap kapatma görüyorum. Kendini biraz kanıtlamak isteyeceğin iki tane insan var çevrende. Ama bu iki insana kendini gerçekten kanıtlayacaksın. Tecrübelerinle, rahat bir ruh halinde. Lütfen rahat ol. Kendini çok kasma. Sağlık yönünden sevgili arkadaşlar, bir anda direnç düşebilir. Bir anda böyle halsizlik olabilir. Baş ağrıları, eklem ve bel ağrıları biraz sizi zorlayabilir. Dediğim gibi şifa Rabbimden. Ee, sadece bu çok kısa, çok uzun bir vade olmayacak. Anlık enerji okuması yaptığım için biraz sizi zorlayabilir, biraz enerjinizi düşürebilir. Ve e, burada dinlenmeye alın kendinizi, kendinize yatırım yapın. Bir yol çıkılmak için bir plan yapılmış. Kocaman bir N harfi, bir de burada D harfinde bir arkadaşım adında ve soyadında olabilir. Planının önüne taş koymuşlar. Ama bu taş e, aksilik sana şer gibi gözüküyor ama sonradan hayrı da göreceksin. İnşallah burada üç tane buketler çıkmış. Gelin buketleri. Bunlar çok güzeldir. Bekar arkadaşlarım, ani bir yüzük. Burada takma olanağı çok yüksek gözüküyor. Çünkü bakar mısın? Bir, iki tane kısmet, çifte çifte kısmetler var. Allah utandırmasın. Rabbim yerinize yakıştırsın. Telveler ve duru görü enerjimin tamamen sizler için bu akşamki mesajı bu yöndeydi. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize yatırım yapın. Önceliğiniz kendiniz olun. Siz iyi olursanız geleceğe sağlam adımlarla atarsınız ve geleceği düşünmek de zorundasınız. Biraz mantık yapmalısınız. Çocuğunuz varsa aileniz burada ciddi sıkıntılar içerisinde olduğu için siz bugün iyi olursanız verimli olursunuz. Kendinizi çok bırakmışsınız. Bu beni çok üzüyor ama ben de size çok dua ediyorum. Lütfen lütfen diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Keyifli, huzurlu günler.